Merhaba. Bugün sizlerle homeopatik bakış açısını anlatmak istiyorum. Ben 7 seneden beri homeopati ile ilgileniyorum bir hekim olarak. Ama homeopatiyi de klasik bir homeopat gibi yapmıyorum. Aslında benim için bedendeki tahliller, bedenin bana vermiş olduğu işaretler, içeride hücreler arası detoks sistemi nasıl çalışıyor, bir kişinin sistemde enerji metabolizması nasıl çalışıyor, biyokimyası, hormonlar arası sistem nasıl çalışıyor? Bunlar benim için de çok çok önemli. Çünkü beden bir bütündür. Sadece enerji bedenine odaklanırsanız başarılı olamazsınız. Bir homeopat olarak hem fonksiyonel tıpta hem de sistemde farklı farklı eğitimlerle epigenetik koçluk, laboratuvar tahlillerini çok derin ve ayrıntılı bir şekilde homeopatik bakış açısıyla değerlendirme ve wellbeing uzmanlığı, Ayurveda, nefes, egzersiz, beslenme, besinlerin sisteminizde yaratmış olduğu değişimlere hakim olmanız gerekiyor. Sadece bazı şeyleri vererek, sadece bir enerji bedeninde değişim oluşturarak kalıcı bir çözüm sağlayamazsınız. Benim buradaki hedefim ve bizim buradaki tedavilerimizdeki farkımız nedir? Bizim buradaki tedavilerimizi ben her zaman vurguluyorum. İlk muayenenizde ayrıntılı bir kan tahliliyle beraber sisteminiz nasıl çalışıyor? Sizin biyokimyanız size özeldir ve o biyokimyayı çok iyi bilebilmemiz lazım. Çünkü biz iyileşme yol haritası çıkaracağız. İyileşme yol haritasını çıkarırken sizin fiziksel bedende biyokimyasal olarak sistem bana geldiğinizde nasıl bir rezervle başladınız? Ve ilerleyişte zaten biyokimya testlerimizin hepsi çok çok güzel dönüşüyorlar. Ve bunları da kanıtlıyoruz. Zaten hastalarımızın iyilik hali çok çok iyi seviyelere geliyor. Ama ruhsal alemde kişi evliyse eşiyle olan durumu, çocukları varsa çocuklarıyla olan durumu, hayat standartları nelerdir, çalışıyor mu, hangi sistemde çalışıyor, çalışma sisteminde üst düzeyde mi yoksa daha farklı bir konumda mı çalışıyor? Kişilere olan sistemlerle alakalı ve onların ruhsal alemi, anne babayla olan ilişkisi bizim ruhsal alemimizi oluşturuyor. Zihinsel alem ise o kişinin hayata bakış açısını oluşturuyor. Yani bilinçaltı. Anne ve babamızdan, atalarımızdan ne öğrenirsek o hayatta insanlara karşı o tepkileri vermeyi öğreniyoruz. Aslında tek bir doğru yok. Herkesin doğrusu kendisine özeldir. Herkes kendi bakış açısından doğrularını ifade eder ve biz burada zihinsel bakış açınızda sizin inançlarınızdaki rigid olan, yani değiştirilebilir bir sistem olan o bilinçaltı kodlarınızı Homeopati ile de düzeltebiliyoruz. Hastalıklara olan bakış açınız değişiyor. Stres yönetimini çok iyi elde etmeye başlıyorsunuz. İnsanlarla olan ilişkiniz düzeliyor ve auranızı güçlendirip insanlara gerektiğinde hayır demeyi ve kendi öz değerinizi, kendi hayatınızda savrulmamayı, başkaları tarafından, başkalarının düşünceleri tarafından, başkalarının hareketleri tarafından savrulmamayı ve dik durmayı öğreniyorsunuz. Sistem tamamıyla bunun üzerine kurulu ilerliyor ve tedavilerimiz de tamamıyla kişiye özel olarak ilerliyor.